Tüketiciler, evinizdeki Bosch elektronik bulaşık makineniz varsa, eğer su boşaltmıyorsa yapmanız gereken şeyi kısa seri bir şekilde. İnternetten sakın dört yüz kırk dörtlü dolandırıcı numaraları aramayın. Bunun için cihazı atölyeye bir götürüyorlar. Yapmanız gereken olay şudur. Bir bakın. Hemen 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 kameraya sokalım. Şu tırnağı bakın, oradan bir görebiliyor musunuz orayı? Heh. Şu tırnağı çıkartıyoruz. Şu, şu şekil. Şu kapak çıktı. Orayı özellikle alalım. Şurada daha da bir detaylı bir şekilde. Heh, bakın burada bir pervane var. Az yukarı kaldıralım. Evet. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şuradaki pervanenin arasına değerli tüketiciler görmüş olduğunuz gibi limon çekirdeği ve zeytin çekirdeği geldiği zaman kesinlikle su boşaltma yapmaz. Makine dın der iner. Ama bunun için bazı kendini bilmez servisler cihaz atölyeye gidip motorunuz değişecek deyip dört yüz beş yüz T L para istiyorlar. Tüketicilerimizin özellikle dikkatini, her internetten dört yüz kırk dört Bosch kom, e, Bosch bulaşık makine servisi diye e, güvenerek evinize çağırmayın. Aklınıza takılan soruyu videonun altına bir yazın. İyi günler.